Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ücretsiz sadece bizim e, kutu biriktirdiğimiz ve elmasları biriktirdiğimiz ve Brawl Pass'te biriktirdiğimiz elmasları alacağız.
Evet.
Ücretsiz bir şekilde açacağız.
Evet. Bir de görev yapacağız.
Şu önceki önceki ikinci sezonundan elmaslarımız var.
Çünkü e, görevler kalmadı. Evet.
Görevler kalmadı. Çok az kaldı otuza. E, Brawl Pass'i açtıktan sonra görevleri de üç tane görevi yapacağız.
Yapacağız. O.
Sonra Lou'yu alacağız arkadaşlar. Lou'yu çıkartacağız.
Evet.
Bir de Dynamike'ın kostümünü alacağız. O zaman ben başlıyorum elmas almak.
Evet. Kaç tane elmas bakalım mı?
Ben ya biz hesapladık önceden de ona göre bence basalım.
Tamam, hadi bas.
on elması alıyorum. yirmi Ali, on ben,
Bas.
on,
Oo, seksen dokuz oldu şimdiden.
seksen dokuz altınları da alıyoruz bu arada.
Heyecanlandım. <laughs> Evet.
Şöyle. Bana altın geliyor.
doksan dokuz.
Hesabımız yükseliyor. beş yüz altın. Ve şu anki yani ikinci sezon bitti.
Tamam.
Şöyle önceki sezon diyelim. Bu üçüncü sezon galiba. Evet.
Evet evet. Al.
on, el, on elmas.
Gerçi sen önceden yapmadın mı?
yüz yirmi dokuz oldu.
Hı?
yirmi elmas daha.
Oha.
Çok on tane kaldı. Ve geldi. Gel, hatta çıkıyoruz.
Geldi, geldi.
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bas bas bas. Çıkıyoruz üstüne de. Daha var bir de yol.
Geldi şu an.
Oo, bir saniye.
Büyük kutuları açmıyoruz tabii ki de.
Kutu açma yok. O sonraki video.
Evet.
Şöyle bakalım.
Az kalsın basıyordum.
Evet. Neyse, şu anki sezona gelelim. Şu anda gördüğünüz gibi iki yüz dokuz altı elmasımız oldu.
Evet. iki yüz dokuz. Evet, alacağız mı?
Girelim. Şu anda yüz altmış dokuzluğu açıyoruz. Çünkü biz yirmi sekize kadar getirdik. Üstünü açmaya çalışıyoruz. Basalım mı?
Bas.
Bas.
Tut.
Gel bas.
Ver.
Ver. Geldi.
Oo, geldi.
Brawl ve üstü tamamen açıldı. Bence böyle siz de böyle yapabilirsiniz. Yani biriktirip sadece üstünü açmanız.
Evet. Yani altın, e, elmas biriktirirseniz böyle kolay bir şey oluyor.
Biz biz yirmi sekize kadar getirdik.
Tavsiye.
Üstünü açtık. Bizim için güzel mi? Güzel.
Görevlere bakalım. Aman açıldı, açıldı.
Gö- görevler de açıldı. Şimdi biz bu Emz'in, Pam'in ve elmas kapmacanın görevini yap- yapıp geliyoruz.
Biz bu görevleri yapalım. Biz hemen Dynamike'ı alacağız. Bir de Lou'yu da alacağız. Onları da göstereceğiz size.
Evet. Şimdi keselim. Birazdan görüşmek üzere.
Burayı şey yapacağız. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz üç görevi de yaptık. otuz yaptık.
Evet, şu anda Lou burada.
Şu anda Lou alınabilir.
Burada Lou var.
Bu, bu bölümde, yani bu videoda biz ilk önce şöyle bir alalım mı?
İlk önce
Al.
Bellboy Mike'ı alıyoruz.
Biraz tut şöyle. Geldi.
Geldi.
Bellboy Mike'ımız hayırlı olsun. Aha gitti.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Neyse.
Neyse.
Şimdi biz asıl konumuza dönelim.
Evet.
Şöyle. Hazır mısın Ali?
Hazırım.
<laughs> Aha parmağım. Gel.
üç, iki, bir.
Ve Lou ve karakterlerimiz otuz bir karakter oldu.
Ve Lou geldi. Bakalım bakalım bakalım. Geldi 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 geldi.
Gir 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 gir.
Oha dur dur ilk önce şuna bakalım.
Ve Bellboy'un marka var.
Ha, Royal Pass simgesi var orada.
Tamam o zaman sen şey yap.
Nerede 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 nerede?
En aşağıda.
Aha burada.
İşte budur.
Almışız.
Gel gel gir. Sen mi oynayacaksın ilk önce? Tamam o zaman oyna.
Ama bunda değil tabii de.
Çiftliği yapma be. Heh. Bir de Bellboy Mike, eh, Bellboy değil mi? Şey, Lou'nun benim en sevdiğim özellik Lou'daki dondurma.
Donduruyor.
Onu mesela çatışmaya girdiğinde adama vuracağım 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 donacak. Bir süreliğine donduruyor ve sana daha avantaj tanıyor.
Aynen. bin iki bin iki yüz vuruyor.
Şuna bakar mısın ya?
Evet. bin iki yüz vuruyor.
Hayır.
bin iki yüz vuruyor.
Top, he.
Ben hesapladım az önce. Hop.
Evet şimdi çatışma altı oldu.
Bunun çatışmaya gireceğim şimdi bak.
Kupalar düşük ya.
Lan. Bak.
As aha dondu.
Dondu.
Bu bu kaydırıyor, yavaşlatıyor, kaydırıyor galiba, bilmiyorum.
Şş, sen orada kal. Gel.
Ben bunu çözemedim bu ultiyi ya.
Evet evet öyle.
Onunla uğraşsın, sen git başka yere. Aa bu şeyi de donduruyor.
Evet. Şimdi kaçacağım bak.
Bu o vidalı şeylerde, haritalarda çok iyi işe yarar.
Ben
Aha Dynamite'e bak nereye attı.
şöyle şöyle.
Hayır gittik galiba. Evet.
Oynamayı bilmiyor. Oynamayı bilseydi var ya beni almıştı.
Hayır bak bu aslında şey değil bence. Bu kupa yeni diye ye, yeniyoruz mevzusu değil bence.
Aynen.
Onlar da oynuyor oyunu.
Hatta bayağı da iyi savundu şu an. Oraya.
Kimse yok mu ortada?
Yok.
Tamam gir o zaman.
Bak hemen kapışsın onunla.
Tamam. Tamam öldü.
Kapıştı.
Sen de onu alırsın herhalde diyeceğim ama yok. Alamadık.
Alamazdım zaten.
Nerede? Şimdilerde değil. Sezon bitmeye yakın veya bitince.
Hı hı.
Ben de LoL'a girdim. Ali bakalım ikinci oldum. Ben birinci olurum.
Zor. Zor.
Tamam. La, la, pink var. İnandım.
Ama sen inanma be.
Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Tamam. Sen orada kal.
Kaç saniyelik donuyor? iki, iki mi? Üç mü?
Yok, bir saniye galiba bir. Onun gibi bir. Şuna bakar mısın arkadaş, robot bana gelene kadar, şu ana kadar ben ölmüştüm başka karakter olsaydı. Ay, İlginç ya.
Hı. Bir de hızlı öldürüyor.
Gel buraya sekiz
bin iki yüz vurduğuna rağmen hızlı öldürüyor.
sekiz bit.
Lan. Tamam, onlar birbirini yesin orada. Ben alamadım ya.
Git al.
Gel buraya.
Ama ben bu Lou'nun aksesuarını çok fazla anlamış değilim. Ortaya geldiğinde hiçbir şeye yaramıyor.
Şey, o aksesuar değil de ulti de. Şey. Ee, kaydırıyor galiba yani. Gelmeye çalış. Robot al onu. Lan robotu şey yaptık.
Tüh kaçtı.
Tamam, onu öldürürüz herhalde.
Hemen halle halle alırsın yani. Sen dokuzsun o sekiz ya.
Aha, giremiyorum. Ve bum. Bitti. Hani alamazdın?
Halle halle alırsın dedim.
Hayır, ilk başta zor dedin. Evet. Şu anda Lou'yu aldık gördüğünüz gibi. on sekiz kupa kastık bu videoda. Çünkü Dynamite'da aldık. Bana verseydi ilk başta görürdünüz. Daha fazla kasardık belki de. Neyse, kutularımız var. Kutu açılımını da yapacağız ilerleyen zamanlarda. Onu da izlersiniz inşallah. Bu videoyu beğendiyseniz Lou, bak Lou çıkarttık. Bunun için bir like atarsınız.
Buyu aldık gerçi.
Bir de kanala abone olursanız seviniriz.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.